Selamünaleyküm. Bu videomuzda inşallah Ford Ranger'in motorunu indireceğiz aşağıya. Şimdi arızası turbonun oradan kaçırıyor. Artı teklemeli çalışıyor. Onun için sökeceğiz bakalım inşallah. Hadi şimdi işe koyulalım. Bire bismillah. Ford Ranger eski kasa. Bu araç dört silindir on iki valf. Her bir silindirde iki emme bir egzoz var. Şimdi aracın güvenlik için kutup başını söktük. Şimdi radyatörünü alayım. Ondan sonra hava filtresini alayım. Motoru calaskalı dışarı çıkaracağız. Ee, buraları aldıktan sonra tekrar çekimine devam edeyim. Şimdi arabanın buradaki radyatörünü aldım. Intercooler'ı burada. Şu arka tarafta tam aşağı doğru gidiyor. Ondan sonra hava filtresinin olduğu yeri aldım. Turbosunu da aldım. Ee, şimdi inşallah yavaş yavaş boşaltacağız. Ondan sonra komple motoru calaskalı alacağız. Dışarıda da açacağız nasıl olursa. Arabanın intercooler'ı şu borunun devam ettiği yerde şurası. Şu da klima radyatörü. Aracın trigger kapağını da söktüm. Bizim Tofaşların, yani Selex motorların, Tempra motorların trigger kayışı gibi. Sadece en olarak biraz daha kalın. Ve gergisinin olduğu yer farklı.
Burayı da çekeceksin.
Şimdi bu aracın sent ayarı şurada gördüğünüz çizgi var. Buradaki çivi gibi olan şeye gelmesi lazım. Artı şurada da eksantrik kasnağının işareti var. Ayrıca pompanın işareti de burada. Arka tarafta ne vardı abi?
Arka tarafta da derecesi var bak orada.
Evet.
Dereceyi ona göre.
Bunlar tamam.
Şurada. Bak şu diş şurada.
Şu gördüğünüz işarette volantın sıfır işaretini karşılaması gerekiyor. Bu şekilde Range'ler iki bin beş model bu araç. Bu şekilde senteye alınıyor. Zaten işaretleri bozulmadıktan kere herhangi bir sıkıntı olmuyor. Gördüğünüz gibi motoru söktük. Şöyle calaskara aldık. Şimdi inşallah dağıtımını yapacağız. Arabanın pistonlarını çıkarttık. Motor bloğunda gördüğünüz gibi krankın olduğu yerleri de şey yaptık. Neden sökmüştük bunu? İkinci gözün krepej yapmasından dolayı, yani sarmasından dolayı. Şöyle bak, gördüğünüz gibi sol tarafta çizik çizik. Şurası. Şimdi rektifecici gelecek. E, motorun bloğunu götürecek. Güzelce rektifesini yapacak. Ondan sonra toplamasını yapacağız inşallah. Ford Ranger malzemelerini temizledim. Gördüğünüz gibi. Şöyle. Hemen manifoldu, egzoz manifoldu. Bloğu da geldi rektificiden. Şöyle çil çil. İnşallah toplamaya başlayacağız bunu da.
Allah Allah.
Bugün rahatladım.
Benim yaşadıklarım normal mi?
Değil. Değil ustam.
Yenge ne dedi abi bu konuya? Usta.
Bir şey demiyor herkes. Dükkanı kapat gel yola.
<laughs> Yavrum benim ya. Seni kaybedeceğiz diyorlar değil mi?
Evet, sinir hastası olacağım böyle gidersen.
<laughs>
Şekil adı görüldüğü gibi.
Allah Allah.
Bismillahirrahmanirrahim.
Cihan ticaret neler neler yapıyor ya.
Tabii. Çağa, çağa ayak uydurmak lazım ama.
Çekiyor her şeyi. Ya ben bizim konuştuklarımızı çekiyor musun sen şimdi?
Tabii şu an çıkıyor.
Evet, şimdi eksantrik kapağımızı
Ona göre.
Ne paylaşıyorsun sen bunu?
YouTube'da. Ustamızın yüzü de belli oldu. Ford Ranger'ın motorunu da çalıştırdık. Şöyle gördüğünüz gibi çalışıyor Allah'a şükür. Herhangi bir sıkıntı yok.
Hararet de şöyle ortaya gelmiş gördüğünüz gibi. Şöyle egzozunu da gösterelim. Bu arabamızın işlemi de bu kadardı. Konumuz bu şekildeydi. Başka videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın.